Merhaba çocuklar. Hadi gelin birlikte çiftlik arabamızı tamamlayalım. İlk önce tamir çantamızdan bu vidalara uygun bir tornavida alalım. İlk önce çiftlik arabamızın önünü yapalım. Bu deliğe, pardon, buradaki deliğe bir vida yerleştirdik ve sıkalım. Aynı işlemi arka kısmına da uygulayalım. Evet, sıra tekerleklerinde. Birinci tekerleğimizi taktık, vidamızı taktık. Aynı şekilde sıkıyoruz. Sıra ikinci tekerleğimizde. Vidamızı taktık. Tornavidamızı da sıkmaya devam ediyoruz. Sıra üçüncü tekerleğimizde. Yine aynı şekilde vidamızı taktık. Tornavidamızı da sıkıyoruz. Dördüncü tekerleğimizde aynı şekilde taktık. Vidamızı taktık ve sıkma işlemimizi tamamladık. Evet, çiftlik arabamızın ön kısmı tamamlandı. Şimdi arka kısmını yapalım. Arka kısmımız için şöyle yanımıza yaklaştıralım. Pardon. Yine aynı şekilde iç kısmına ilk önce sabitledikten sonra tekerleklerimize geçeceğiz. Yine iç kısmının durması için vidalarımızı taktık ve sıktık. Sıra tekerleklerine geldi. Birinci tekerleğimizi taktık, vidamızı taktık ve sıkıyoruz. Evet, sıra ikinci tekerleğimizde. Aynı şekilde devam ediyorum. Vidamı taktım ve sıktım. Üçüncü tekerleğimi de aynı şekilde vidamı takıyorum ve sıkıyorum. Sıra dördüncü tekerleğimde. Vidamı taktım ve sıktım. Evet, çiftlik arabamızın arkası da tamam. Böyle takalım. Gördünüz mü? Bakın burada da hayvanlarımız var. Hangi hayvanlar var? Hadi gelin birlikte bakalım. Bu bir koyun. Koyun. Bu bir horoz.
Bu bir köpek. Bu bir inek. Bu bir ördek. Evet, bugün de çiftlik arabamızı yaptık. Sıradaki videolarımız ne olsun? Merhaba çocuklar. Hadi gelin birlikte çiftlik arabamızı tamamlayalım. İlk önce tamir çantamızdan bu vidalara uygun bir tornavida alalım. İlk önce çiftlik arabamızın önünü yapalım. Bu deliğe, pardon, buradaki deliğe bir vida yerleştirdik ve sıkalım. Aynı işlemi arka kısmına da uygulayalım. Evet, sıra tekerleklerinde. Birinci tekerleğimizi taktık, vidamızı taktık. Aynı şekilde sıkıyoruz. Sıra ikinci tekerleğimizde. Vidamızı taktık. Tornavidamızı da sıkmaya devam ediyoruz. Sıra üçüncü tekerleğimizde. Yine aynı şekilde vidamızı taktık. Tornavidamızı da sıkıyoruz. Dördüncü tekerleğimizde aynı şekilde taktık. Vidamızı taktık ve sıkma işlemimizi tamamladık. Evet, çiftlik arabamızın ön kısmı tamamlandı. Şimdi arka kısmını yapalım. Arka kısmımız için şöyle yanımıza yaklaştıralım. Pardon. Yine aynı şekilde iç kısmına ilk önce sabitledikten sonra tekerleklerimize geçeceğiz. Yine iç kısmının durması için vidalarımızı taktık ve sıktık. Sıra tekerleklerine geldi. Birinci tekerleğimizi taktık, vidamızı taktık ve sıkıyoruz. Evet, sıra ikinci tekerleğimizde. Aynı şekilde devam ediyorum. Vidamı taktım ve sıktım. Üçüncü tekerleğimi de aynı şekilde vidamı takıyorum ve sıkıyorum. Sıra dördüncü tekerleğimde. Vidamı taktım ve sıktım. Evet, çiftlik arabamızın arkası da tamam.
Böyle takalım. Gördünüz mü? Bakın burada da hayvanlarımız var. Hangi hayvanlar var? Hadi gelin birlikte bakalım. Bu bir koyun. Koyun. Bu bir horoz. Bu bir köpek. Bu bir inek. Bu bir ördek. Evet, bugün de çiftlik arabamızı yaptık. Sıradaki videolarımız ne olsun? Merhaba çocuklar. Hadi gelin birlikte çiftlik arabamızı tamamlayalım. İlk önce tamir çantamızdan bu vidalara uygun bir tornavida alalım. İlk önce çiftlik arabamızın önünü yapalım. Bu deliğe, pardon, buradaki deliğe bir vida yerleştirdik ve sıkalım. Aynı işlemi arka kısmına da uygulayalım. Evet, sıra tekerleklerinde. Birinci tekerleğimizi taktık, vidamızı taktık. Aynı şekilde sıkıyoruz. Sıra ikinci tekerleğimizde. Vidamızı taktık. Tornavidamızı da sıkmaya devam ediyoruz. Sıra üçüncü tekerleğimizde. Yine aynı şekilde vidamızı taktık. Tornavidamızı da sıkıyoruz. Dördüncü tekerleğimizde aynı şekilde taktık. Vidamızı taktık ve sıkma işlemimizi tamamladık. Evet, çiftlik arabamızın ön kısmı tamamlandı. Şimdi arka kısmını yapalım. Arka kısmımız için şöyle yanımıza yaklaştıralım. Pardon. Yine aynı şekilde iç kısmına ilk önce sabitledikten sonra tekerleklerimize geçeceğiz. Yine iç kısmının durması için vidalarımızı Taktık ve sıktık. Sıra tekerleklerine geldi. Birinci tekerleğimizi taktık, vidamızı taktık ve sıkıyoruz. Evet, sıra ikinci tekerleğimizde. Aynı şekilde devam ediyorum. Vidamı taktım ve sıktım. Üçüncü tekerleğimi de aynı şekilde vidamı takıyorum ve sıkıyorum. Sıra dördüncü tekerleğimde. Vidamı taktım ve sıktım. Evet, çiftlik arabamızın arkası da tamam. Böyle takalım. Gördünüz mü? Bakın burada da hayvanlarımız var. Hangi hayvanlar var? Hadi gelin birlikte bakalım. Bu bir koyun. Koyun. Bu bir horoz. Bu bir köpek. Bu bir inek. Bu bir ördek. Evet, bugün de çiftlik arabamızı yaptık. Sıradaki videolarımız ne olsun?